CGTN Türk Dijital Mecraları ve CGTN Türk Radyo için gerçekleştirdiğimiz özel röportaja hoş geldiniz. Ben Yakup Aslan, konuğumuz gazeteci Özgür Altınbaş. Özgür Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Özgür Bey, bu röportajda neden konuğumuzsunuz? Çünkü yaklaşık bir hafta önce Çin'den geldiniz. Çin'de önemli bir sempozyuma gittiniz, bir medya sempozyumu. Bununla ilgili bazı sorular sormak istiyoruz size. Çünkü hem Çin tarafının hem de aslında katılımcı ülkelerin oldukça önem atfettiği bir sempozyumdu. Kim düzenlemişti, neredeydi sempozyum, içeriği neydi diye başlayalım.
Evet, sempozyum bir, daha doğrusu gezi ve sempozyum diye adlandırsak daha doğru olur. 1-6 Eylül arasında Şincan Uygur Özerk Bölgesi'nde yapıldı. Çin Haber Ajansı'nın Şincan ofisi tarafından düzenlendi. Bu geziye ve sempozyuma Orta Asya artı Türkiye formülüyle toplamda 19 gazetecinin oluşturduğu Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Tacikistan ve Türkiye'den gazetecilerin katıldığı bir organizasyon oldu. Organizasyon Eylül 1'de Urumçi'den başladı. Urumçi'de bazı turistik bölgelerin gezilmesinden sonra İli Kazak Özerk İli'ne geçildi. İli Kazak Özerk İli'nin 70. Yılıydı gittiğimiz zaman ve bu konsepte bir gezi ve sempozyum düzenlendi. Burada tabii amaç hem Orta Asya ülkeleriyle, Türkiye ile birlikte tabii ki de Çin'in medya işbirliğini güçlendirme, medyadaki haber paylaşım ve bilgi paylaşımı akışını daha da hızlandırmak amacıyla yapıldı. Öncelikle tabii İli Kazak ilinin başkenti diyebileceğimiz Yining şehrinde merkeze alınarak bazı geziler düzenlendi. Burada esas amaç tabii ki bu bölgelerdeki gelişmişlik düzeyini gösterme, oradaki devletle halkın iç içe yönetimde birlikte nasıl o özerk ili yönettiğiyle ilgili bazı bize örnekler gösterildi. Bunun sonunda da Horgos şehrinde, yani Kazakistan sınırında bir medya sempozyumu yapıldı. Onun öncesinde tabii Kazakistan'la tam Çin sınırında bulunan bir bölgede serbest ticaret bölgesini gezdirdiler bize. Oradaki Orta Asya ile Şincan arasında, daha doğrusu Orta Asya ile Çin arasındaki ticaretin nasıl hızlandığını bize orada anlattılar. Çünkü biliyorsunuz Şincan Uygur Özerk Bölgesi Çin'in batıya açılan kapısı, yani en batıdaki sınırı Kazakistan ve Kırgızistan'ın da içerisine aldığımızda sınır bölgesine. Burada
Sadece kuşak yolun geçtiği ülkeler miydi yani Orta Asya ülkeleri, yoksa başka ülkelerde var mıydı Orta Asya olarak? Ya da kimler yoktu? Ben siz Orta Asya ülkeleri deyince, Türkiye'ye dahil edince bir Türk dünyası gibi algılıyorum.
evet, Bu doğru bir söylem. Çünkü bize sürekli şundan bahsedildi. Şincan'da çok 40'tan fazla etnik grup yaşıyor. Bunların içerisinde Uygur var, Kazak var, Kırgız var, Özbek var. Ve bu Bölgelerde yaşayan etnik grupların diğer ülkelerdeki bağlarıyla birlikte böyle bir sempozyum gerçekleştirmiş oldu. Çünkü gittiğimiz bölgelerde Kazakça konuşuluyor. Çince'nin Tabii.
Kazakistan'dan gelenler rahatlıkla konuşabiliyorlardı.
Yani Kazakistan'dan gelen gazeteciler oradaki İli Kazak özerkliğinde ya da Şincan'da yaşayan Çin vatandaşlarıyla işte Kazak etnik grubunda ise Kazakça, Özbekçe konuşanlar vardı. Hatta Rusça konuşanlar vardı. O bölgede biliyorsunuz Rus bir nüfus da var. O yüzden burada tam olarak Orta Asya'daki ülkelerle orada yaşayan diğer etnik unsurların da bir araya gelmesi, kültürlerini birlikte görmesi. Çünkü biz gittiğimizde orada kendi kültürümüzden de bir şeyler görüyorduk. Yer yer hatta bazen bazı Türkçe kelimelerle kendimizi ifade ediyoruz oradaki Çin vatandaşlarıyla birlikte. Esasında oradaki Orta Asya, yani hem Kuşak Yolu'nun geçtiği bölge açısından hem de Türkiye'yi ele aldığımızda Orta Asya ve Batı Asya'yı da içine alan bir sempozyum oldu.
Peki şeyi merak ediyorum ben. Mesela geçtiğimiz hafta bir arkadaşımla görüştük. Kazakistan'dan geldi. Ya Kazakistan'da otomotiv sektöründe müthiş bir Çin atılımı var dedi. Hatta araçlara biniyoruz, uzay mekiği gibi araçlar. Çin'den başka, Çin arabasından başka araba yok orada diyor. Kazakistan'ın yoğun bir ticari etkileşimi de var diğer Orta Asya ülkeleriyle birlikte. Neyi görmek istedi Çin ya da Çin medya perspektifinden baktığı zaman neyi anlatmak istedi, nasıl bir iletişim kuruldu ve hem o sempozyuma katılan katılımcılar hem de ev sahibi ne elde etti bu sempozyumdan?
Şimdi Kazakistan tabii ki Çin açısından önemli bir ülke. Çünkü biliyorsunuz Çin Devlet Başkanı Sayın Xi Jinping bu Kuşak ve Yol girişimini Kazakistan'da açıklamıştı. Kazakistan'daki bir üniversitede. Bu yüzden Kazakistan'la o dönemden beri, yani 2012-13 yılından itibaren alırsak Kazakistan'la çok ciddi bir şekilde ticari hacmi çok genişliyor Çin'in. Sadece Kazakistan'ın değil, diğer Türk dünyasındaki diğer ülkelerle birlikte, bunun içerisinde Özbekistan'ı, Türkmenistan'ı ve Kırgızistan'ı ve Türkiye'yi de Azerbaycan'ı da katarsak Türk dünyasıyla önemli bir ivme kazandı Çin Kuşak Yol girişimiyle birlikte. Buradaki amaç da tabii bu Kuşak ve Yol girişimi sadece ticaretin olduğu, işte yük taşıyan trenlerin, yük taşıyan tırların ya da yük taşıyan uçakların geçtiği yer değil. Bu aynı zamanda kültürün de taşındığı bir yer Kuşak Yol. Tıpkı yani oradaki Çinli yetkililer bize şunu anlatıyordu. Burada sadece biz bu tırların içerisinde, trenlerin içerisinde ya da uçakların, gemilerin içerisinde sadece mal taşımıyoruz. Aynı zamanda bir kültür taşıyoruz. Bunu da tabii geçmişteki İpek Yolu'ndan örnek vererek söylüyorlar. Biliyorsunuz İpek Yolu boyunca giden yollarda Kervansaraylar vardı. Buralarda insanlar birbiriyle, yani tüccarlar birbiriyle kesişiyordu. Çinli tüccar, İtalyan tüccarla, Türk tüccarla, Afganla, Hintliyle birlikte kesiştiği için de aslında bir kültür yolu olarak da İpek Yolu karşımıza çıkıyordu. İşte bu medya işbirliğiyle birlikte hem bu kültürü hem de bu birbirine bilgi aktarma yolunu bu çalıştayla da sempozyumda da yapmış oldular. Çünkü gittiğimizde Şincan Uygur Özerk Bölgesi'ne orada şunu öncelikle söyleyeyim. Oraya gitmek ve görmek oradan bilgi almanın en büyük yolu. Çünkü Çinli yetkililerle konuştuğumuzda sürekli bunun vurgusunu yapıyorlardı. Yani bir Çinli atasözü de vardır. 100 kere duymaktansa bir kere görmek iyidir. Çünkü biz giderek Şincan bölgesini tanımaya başlıyoruz. Dünya tanımaya başlıyor. Ama bunu doğru yollardan yapmamız gerekiyor. O da Şincan'a doğrudan gidip orada yaşayan Çin vatandaşları, etnik gruplarla birlikte iletişime geçerek.
Şey var mı? Çok özür dilerim, böldüm ama hani Türkiye'de bir Çin'e karşı kara propaganda çalışması var. Ayrılıkçı örgütlerin övüldüğü gruplar var. Yer yer görüyoruz. Az da olsa sayıları, sesleri çıkıyor. Gelen diğer katılımcı ülkelerde ya da katılımcılarda böyle bir ön yargı ya da oradaki mevcut durumu görünce bu da böyle değilmiş diyen oldu mu? Çünkü çok arkadaşımız Çin'e gittiğinde o ön yargının kırılarak döndüğünü gördük. Oradaki katılımcı Orta Asya ülkelerinden ya da Türk devletlerinden katılan meslektaşlarımızdaki Çin izlenimi nasıl oldu?
Aslında şöyle, şimdi Kazakistan,
Ya da o propaganda oralarda da var mı aslında?
yani tabii şöyle söyleyebilirim. Şimdi Kazakistan ve Kırgızistan Çin'e Türkiye'den daha yakın. Bir kere sınır komşuları ve Şincan'da da Kazaklar da Kırgızlar da yaşıyor Çin vatandaşı olarak. Şimdi tabii geçiş çok daha fazla Türkiye'den. İkincisi geçiş daha fazla olduğu için insanlar Şincan'ın gerçekliğini kendi gözleriyle görebiliyorlar Kazakistan. Tabii ki buralarda da geçmişte bu tarz propagandalar denendi. Ama Kazakistan'ın Çin'le ilişkisi ya da Kırgızistan'ın hem gidip geliyor hem de ticari ilişkisi ve siyasi ilişkisi çok iyi.
Tutmuyor çünkü gidip geliyor insanlar. Evet.
Dediğim gibi Xi Jinping'in Kuşak ve Yol girişimini açıkladığı yer.
Doğru. Kazakistan'da açıklıyor.
O yüzden Kazakistan, yani diğer Orta Asya Türk devletleri, hani bizim kandaş dediğimiz, soydaş dediğimiz o Türk devletlerinde böyle bir algı yok. Yani ne medyasında var ne de diğer siyasilerinde. Evet, Türkiye'de biraz daha bu fazla. Bu tabii Türkiye'nin biraz daha NATO üyeliğinden biraz da batıya yakın olmasından kaynaklanıyor. Böyle bir propaganda Türkiye'de daha rahat yapılabiliyor ama özellikle de sorduğumuzda en azından ipucu verdiğimizde kesinlikle böyle bir geri dönüş alamıyoruz. Çünkü onlar da hani burada Uygurlar zulüm görüyor ya da diğer etnik unsurlar, Kazaklar, Kırgızlar zulüm görüyor diye bir düşünceleri yok. Çünkü öyle bir gündemleri yok. Öyle bir gündemleri olmadığında da Çin'le olan ilişkilerinde öncelikle siyasi ilişkileri birinci plana koyuyorlar.
Yani Çinlerle nasıl siyasi ilişkilerimiz getiriyor. İkinci planda da ekonomik ilişkiler. Ekonomik ilişkilerde de kara komşusu olduğunda ve serbest ticaret bölgelerine sahip olduklarından iki ya da bölge ülkeleri tabii ki gündemleri bambaşka gündem oluyor. Bir de sizin de az önce örnek verdiğiniz gibi kendi gözleriyle gördükleri için, hatta aile bağları olduğu için biliyorsunuz evlenmeler de oluyor orada. İşte Çin vatandaşlarının içerisinde Hanlar, Kırgızlar, Uygurlar, Kazaklar birbiriyle evleniyorlar. Kazakistan'a girip geliyor. Mesela bizim ekibimizin başında Çin vatandaşı bir Kazak vardı. Onun dışında Kırgız etnik unsurundan bir Çin vatandaşı vardı. Uygur. Mesela tercümanımız, İngilizce tercümanımız bir Uygurdu. O yüzden yani bölgedeki doğrudan oradaki insanlarla bizim etkileşimimizi doğrudan yöneticiler vasıtasıyla kuruyorduk. Yöneticiler de zaten o bölgenin etnik unsurlarından oluşuyordu.
İzlenimler nasıl oldu? Hem o bizim Orta Asya ülkeleri ya da soydaş dediğimiz ülkelerden gelenlerin izlenimleri neydi? Yani Çin'i gördüklerinde ne düşündüler? Hangi yargıyla gelmişlerdi? Neler değişti onlar için? Ve Çin tarafı, daha doğrusu sempozyumun ev sahibi olan kurum, bunun Asya ülkelerinden gelen diğer meslektaşların aktardıklarından çıkardığı sonuçlar nelerdi?
Şimdi çoğunluk ilk defa Şincan'a gelmişti. Bazıları da ilk defa Çin'e gelmişti gruptan. İzlenim ilk önce bütün herkes için şunu söyleyeyim. Daha önce Çin'de yaşamış birisi olarak söyleyeyim. Çin'e gelen herkesin ilk söylediği şey şu oluyor. Bu çok gelişmiş bir ülke. Yani burası beklediğimizden çok daha fazla gelişmiş bir ülke. Çünkü genelde özellikle batıdan gelenler ya da Batı Asya'yı dahil, Türkiye'yi de dahil edersek Türkiye'den gelenler, Avrupa'dan gelenler Çin'e geldiklerinde en şaşırtıcı, kendilerini en şok eden şey Çin'in gelişmişliği oluyor. Bu yüzden Şincan'a gelenler de biliyorsunuz normalde Çin'in doğusu batısına göre daha gelişmiştir. Tıpkı Türkiye'nin batısı nasıl doğusuna göre gelişmişken. Ama Çin'de şöyle bir uygulama var ve gazetecilerin de en çok şaşırdığı ya da takdir ettiği nokta şuydu. Doğudaki gelişmiş bir eyalet batıdaki ya da orta kesimlerdeki daha gelişmemiş, görece daha geride kalmış eyalete doğrudan hem para yatırımı, hem sanayi yatırımı, hem eğitim yatırımı, hem sağlık ve birçok alanda yatırım yapıyor. Örneğin İli Kazak ili bu konuda Jiangsu eyaletiyle eşleştirilmiş. Sürekli gittiğimiz yerde yeni yapılan hastanelerde, sanayi tesislerinde, okullarda sürekli Jiangsu eyaletinden gelen yatırımlardan bahsediyorlardı. Bu da aslında çok fazla etnik grubun olduğu, unsurun yaşadığı Çin'de herkesin kendini tek bir vatandaş olarak, eşit olarak hissetmesini sağlıyor. Çünkü yani doğudaki gelişmişlik kalsın doğuda, batıda kendi kendine gelişsin diye bir mantık yok. İki Eyaleti de hem gelişmiş hem gelişmemiş eyaleti birlikte aslında bu bizim biraz da birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için sözünü biraz daha Çin devleti bunu bir devlet felsefesi haline getirmiş ve doğuda bir gelişmişlik varsa bunu en batıdaki Çin vatandaşı da hissedecektir diyerek birlikte bu iki işte eyalet eşleşmelerini yapıyorlar. O yüzden Orta Asya'dan gelen medya çalışanları, gazeteciler özellikle gelişmişliğe vurgu yaptılar. Çünkü biliyorsunuz Şincan yüz ölçüm bakımından Çin'in en büyük eyaleti, özerk bölgesi. Bu yüzden bir kısmı da çöl, kurak topraklar ve götürülen bölgede, yani bizi götürdükleri bölgelerde şu dikkatimizi çekti. Çok yeşil bir alan, örneğin Tanrı Dağları, Çiçek Denizi, manzara alanı diye bir yer inşa etmişler. Burası daha öncesinde, birkaç yıl öncesine kadar çölmüş, yani kurak toprakmış. Buralar yeşillendirilmiş. Çeşitli işte sanayi yatırımları, işte tarım, orman yatırımları sayesinde ve bir anda kurak bir çöl yemyeşil alana dönüştürülmüş. Sürekli olarak Orta Asya'dan gelen gazeteciler hep şunu söylüyordu. Yani kendi ülkelerimizde de kurak işte bölgeleri tarıma elverişli hale nasıl getirilebiliriz? Burada da tabii Çin'in izlediği yöntem özellikle tarım ve üretim konusunda onlara bir örnek oldu. Sadece teknoloji değil, aynı zamanda yani sanayi değil, tarımda da çok ciddi yatırımlar var. O yüzden en çok şaşırdıkları nokta bir, çok fazla etnik grubun bir arada barış içinde yaşaması, ikincisi de ciddi bir gelişmişlik.
Peki şeyi de soracağım. Medya sempozyumuna ilişkin hangi eksikler şimdiye kadar tespit edildi ve hangi aksiyonlar alınması kararlaştırıldı?
Birincisi şu, Şincan'ı Şincan'a gelerek görün mantığı içerisinde bu sempozyum ve gezi yapıldı. Çünkü biliyorsunuz Şincan Uygur Özerk Bölgesi ile ilgili daha çok insanlar dünyada bir Batı'nın medyadaki hegemonyasını düşündüğümüzde Batı kaynaklı bilgiler alınıyor Şincan'dan. Ve bu kaynakların çok büyük bir kısmı da doğru olmayan haberlerden oluşuyor. Bunu zaten biz Türkiye'de çok net bir şekilde görüyoruz. O yüzden birinci etapta bu gezinin ve sempozyumun amacı daha çok özellikle Orta Asya ve Batı Asya ülkelerinden medya gruplarını, onun ötesinde iş adamlarını, işte sanayicileri, siyasetçileri ve akademisyenleri Şincan'a daha fazla getirmek. İlk başta bunu planladıklarını söylediler ve oradaki sempozyumda konuşan bir Çinli yetkili, propaganda departmanının başkan yardımcısı Şincan bölgesinin yeni bir Orta Asya devletleriyle medya işbirliğinde yeni bir eşiğe geçtiklerini söylediler. O da geçmişten bugüne planladıkları Orta Asya'dan daha fazla medya grubuyla işbirliği, bunun birinci kısmından oluşuyor. Daha fazla medya gruplarıyla işbirliği. İkinci kısımda da bu medya gruplarının işbirliğiyle birlikte karşılıklı hem Çin'deki medyacıları, gazetecileri Orta Asya ülkelerine götürmek, Orta Asya'dakileri de Şincan ve Pekin'in ya da özür diliyorum Çin'in doğu bölgesine ya da güney bölgesine ya da kuzey bölgesine tanıtmak. Yani aslında burada amaç Çin'i Çin'den öğrenin, başka basınlardan ya da Batı basınından öğrenmeyin amacıyla yapıldı. Biz de zaten Türkiye'ye döndüğümüzde bununla ilgili bir yazı dizisi hazırladım ve 3 bölümlük. Bu yazı dizisini yayınladık Aydınlık Gazetesi'nde. Burada da işte Çin'i Çin'den tanıyın, Şincan'ı Şincan'dan tanıyın, Şincan'a gidin görün ve şu anda biliyorsunuz Türkiye ile ilişkiler ilerledikçe şöyle önemli olumlu durumlar da çıkıyor. Biz normalde İstanbul'dan Şincan'a geçerken aktarmalı geçecektik. Direkt uçuş yoktu ama yaklaşık bir ay önce yeni bir tarife oluşturuldu ve doğrudan Çin Güney Hava Yolları ile birlikte İstanbul'dan Urumçi'ye direkt seferler başladı. Direkt uçuşlar başladı. O yüzden Türkiye'de yaşayan Türk vatandaşları doğrudan bu fırsatı değerlendirebilirler. Şincan'ı merak edenler. Çünkü orada kendi kültürümüzden çok fazla şey de bulabiliyoruz. Çünkü Çin çok büyük bir ülke. Yani en doğusundan en batısına uçtuğunuzda yaklaşık 7-7,5 saat sürüyor. O yüzden çok büyük bir alan olduğu için böyle de bir fırsat olduğu için direkt uçuş, doğrudan Şincan'a gidip kendi gözleriyle oradaki gelişmeyi de görebilirler.
Peki. Çok teşekkür ederiz Sayın Özgür Altınbaş. Umarım tekrar başka bir röportajda izleyicilerimiz ve dinleyicilerimizle buluşuruz. Ben Yakup Aslan, CGTN Türk'te kalın, esen kalın.